Da bir dinozor geldi kocaman. Uuu, gördün mü? Yiyecek seni, yiyecek seni, zıplarken yemeğe gelmiş, gördün dinozor. Evet. <laughs> Dereni yemeye gitti. <laughs> Dereni gıdıklıyor. Dereni ne yapıyorsun Mustafa Ata?
Yiyor.
Anlat arkadaşlar.
Gidiyor.
Aa, nasıl zıplıyor? Ne renk senin trambolinin? Derenin trambolini ne renk şu an zıpladın?
Dedi, dedi, durdu.
Yeşil bir de turuncu ama dikkatli zıpla, tamam mı anneciğim?
Ve siyah var.
Evet. Altında da siyah var.
Altlarda siyah.
Evet. Bacakları siyah. Ay nasıl zıplıyor? Çok uzağa zıplıyor Mustafa Ata. Evet, neredeyse yukarıya bile değecek, böyle burada ip var. Salıncak ona değecek neredeyse. Çok yükseğe zıplıyorsun Mustafa Ata. Bravo sana ya. Kocaman zıplıyorsun. Aferin sana.
Dosti. Onda zıplayınca hem ipte atlamayı öğrenirsin hem de trambolinden en yükseğe atlayabilirsin bir trambolinde.
Evet, en yükseğe atlayabilir. Burada da Deroşka var. Evet.
Ve gidiyor.
Ha, nereye gidiyorsun?
Sermayeyi.
Ay Demir uyuyor, buraya gel. Demir uyuyacak. Gel sen buraya. Aa, buraya ne geldi Mustafa Ata? Bir dinozor geldi kocaman. Uuu, gördün mü? Yiyecek seni, yiyecek seni, zıplarken yemeğe gelmiş, gördün mü? Öttür bakalım dinozoru. Korktun mu dinozordan? Aa, öpüyor öpüyor. Öttür öttür, buraya bas diyorum. Düğmesine öp, öp demiyorum oğlum. Öttür diyorum, çalsın. Oo, kocaman bir dinozor. Au, geldi, yiyecek bizi. Çok korktuk biz. Aa, gidiyor dinozor. Evet. <laughs> Dereni yemeye gitti. <laughs> Dereni gıdıklıyor. Dereni yiyor.
Gıdıklanıyorum yapma.
<laughs>
Yapma şunu.
Gıdıklanıyorum yapma diyor Deren. Evet.
Gıdıklanıyorum.
Hadi seni fotoğraf da çekeyim anneciğim dinozorla trambolin. Oo, diyorum seni dinozor. Fotoğrafımızı çektik şimdi. Dinozorla zıplıyor Mustafa da. Hadi dinozorla beraber zıpla. Zıplayın bak. Allah düşüyordu. Allah düşüyordu. <laughs> Oğlum dinozoru sen trambolinde zıplatıyorsun ya. Nasıl yapıyorsun öyle? <laughs> Dinozor senden çok zıplıyor Mustafa Ata. Tepelere değecek neredeyse. O dinozora bak. Uuu, en yükseğe çıktı. Kocaman oldu ya, gördün mü? Ta nereye değiyor? Bak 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 bak. Oo, nerelere değdi. Hadi zıpla bir daha, zıpla zıpla. Kral Şakir zıpla bakalım. Kral Şakir hadi zıpla. Zıp zıp. Dur yavaş. Düşeceksin. Allah düşüyordu. Aa, dinozor buraya düştü. Öldü galiba. Yaralandı.
Sakatlanmış, ayağı kırılmış.
Ayağı kırılmış, sakatlanmış, yaralandı. Evet.
Öyle yapmış. Çok oldu. Bu artık oldu.
Hasta mı olmuş?
Ve her yeri kırılmış.
Ah.
Oo, ya bunu hastaneye götürmeliyiz.
Evet.
Evet. Hastane neresi?
Herhalde şurası diye.
Şimdi Deren zıplıyor trambolinde. Deren ablası daha çok yükseğe zıplıyor vallahi. Kocaman zıplıyor.
Baba şu oldu.
Aa, hadi bindir onu bebek arabasına.
Aa, şu oldu.
Evet, hasta olmuş, trambolinden düştü.
Düşeceğim.
Hadi sür gezdir. Mustafa Ata düşüyorum diyor Deren. Düşmezsin, düşmezsin, çok yükseğe zıplıyor. Aa, Mustafa Ata trambolinden indi. Şimdi dinozoru bebek arabasına koy. Bu tarafa gel anneciğim. Demir uyuyor orada. Gel bu tarafa.
Düştü.
Aa, hastaydı zaten, iyice sakatlandı Mustafa Ata. <laughs> İyice yere düştü bu ya. Hoşçakalın çocuklar.
Buraya düşüyor.
Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olun, like atın de.
Ben de bye bye.
Bye bye.